Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slendrina The Cellar oynayacağız. Sizler için üçüncü Cellar açtım. Bugün sizlerle birlikte üçüncü Cellar'ı oynayacağız. Videoyu geçeceğim, geçmeden önce like atıp abone olmayı, bildirimleri açıp takip etmeyi de unutmayın. Sizlere çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Buradan Cellar üç diyelim. Medium. Biraz daha farklı burası. O hemen şurada kitap. Masanın üstünde. Dakika bir gol bir heyecanı başladık. İyi sese bak. Çapraz gidiyor. Çapraz değil neydi ya? Burası büyük ihtimal büyük bir hapishane bence. Bayağı hapishane. Böyle hapishane olmaz. Yatak yok, bir şey yok. Sadece masa var. Ne oldu lan? Bir de şuraya bakalım. Daha iki kitap bulduk. Hala bir şey yok. Anahtarı kullandık. O ne lan? Abi oyuncu kafayı yemeye başladı. Zarar veremedi lan. Nerede lan? <laughs> Ayşe bir dur. Burada da bir şey yok. Lan ne ara bir dakika oldu. Yanında ufaklık ufaklık var. Kapılar geri kapanıyormuş. Ayşe'cim yapma, gıdıklıyorsun. Hangisini açayım? Böyle hapishane mi olur abi? Masa var, hiçbir şey yok. Bak bu sefer korkmadım. Bu sefer korkmadım. Kilitli. Sabahtan beri bir şeyleri arıyorum ama yani anahtar. Bir dakika ben bir yerimi değiştireyim ya. Ben şuraya yaslanayım. Ya da bu arada dağınık, kusura bakmayın.
Bak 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 bak. Buraya saklanmışlar. Ekranda pek net görünmüyor güneş ışığında. Tamam, herhalde burası bitti. Öbür kısma geçelim. Oğlum ekran çok karanlık duruyor ya. <laughs> Oğlum fark edemedim abla. Özür dilerim abla. Slender'ın özür dilerim. Özür dilerim Slender'ın abla. Oğlum görmedim lan. Garip garip yerler. Kilitli. Oraya da birazdan bakacağım. Lan niye her yer kilitli? Abi yeter abi, altıma yaptım. Altıma yaptım. Burası doldu şu an. Parmağımdan görünmüyor kamera ya. Ya yeter daha. Oyun kafayı yedi abi. Ya niye bomboş ya? Karakter de çok yavaş abi. Öf. Yolumu karıştırdım abi. Yolumu bulamıyorum. Kayboldum şu an. Neredeyim bilemiyorum. Buraya bakmıştık. Şurası kilitliydi değil mi? Ya anektar manektar bir şey yok mu? Kitap mitap. Allah Allah. Anahtar değil. En önemlisi kitap. Lan. Abi hiç net görünmüyor ya. Güneş ışığı var ya. Net görünmüyor. Gün görünmüyor yani. Banyohaneye gelip burası herhalde banyo. Mahkum. Mahkumlar burada banyo yapıyor. Herhalde. Burası büyük bir karakol yani. Hapishane gibi bayağı. Bu ne abi ya? Birinci Cellar'daki kitaplık gibi. Burası da maşallah kocaman bir yer. Çünkü mahkumlar kalabalık ya. Kalabalık oldukları için. Hem mahkumun sığması için. Burası karakol çünkü dediğim gibi.
Lan, lan biraz kendime alayım. Kendime göstereyim kamerayı. Ya bu adam niye bu kadar yavaş? Ben mi yürütemiyorum acaba? Kapı sesi ne lan böyle? Ah, son kitap. Oğlum bu ne lan böyle? Baba. Lan. Allah. Puh. Puh. Allah belanı versin ya. Şimdi bizi öldürmeye çalışan piç geldi, beni öldürdü. Gerizekalı aptal. Mal öldü. Slender'ına bolunsun. Tekmeyi koyacağım en son ha. Çoraplar ne kadar kötü beyaz. Neyse. Ya bir de kilitli burası, boşu boşuna. Lan. Telefonu ters şekilde tuttuğum için, telefonun şeklini değiştirdiğim için de kontrolleri acayip zor, kıracağım en son. Öf. Anahtar. Orayı açabilirim. Ben biraz bakıp geleceğim. Bizim en son öldüğümüz yer burasıydı. Ufaklığı tuvalete götürdüm. Tek başına gitmeye korkuyor. Çünkü geri zekalı. Şimdi bizi öldürmeye çalışan geri zekalı umarım tekrar gelmez. Bizi en son burada öldürmüştü. Bir de sekiz tane kitabı bulmuştum ya. Ne güzel bulmuştum sekiz tane kitabı. Keşke oralara bakmasaydım. Suç onda değil. Suç asıl bende. Ben nerelere bakıyorum ya? Ben bu kadar geri zekalı mıyım abi ben? Mal mıyım? Daha üç tane kitap bulduk ya.
Ayaz peçete.
Tuvalet dolu abicim.
Ayaz süsü üstünün peçete var.
Kendin koparsan ben video çekiyorum Ayşe'cim benim.
Ağzı yiyorsa kopar.
Of. Ayşe bir dur. Kapı da kilitli, çok güzel. Bu dördüncü kitap. <laughs> Babam.
Neden gördün babama?
Çok komik.
Neden?
Dur Ayşe. Ay Allah. Lan ne oluyor? Aa, anahtar. Lan kamerayı kendime doğru niye yapamıyorum ben? Telefonu da yamuk tutuyorum zaten kamera iyice gözükmem için. Burası değil mi? Biz buraya bakmadık. Ya umarım mal gibi ölmem. Bazı yerler niye bomboş abi? Bir de bazı yerler anahtarla açılmıyor. Heh. Kapa kapıyı Ayşe, bekle biraz. Bakma mal. Odaklanıyor bir de zaten karakter. Ona bakıp duruyor. Bunun, bu kapının sesi diğerinden daha iğrençmiş. Of. Lan burada kitap yok artık. Daha da kitap yok burada ya. Lan hani hani. Ha şurada kilitli bir kapı vardı ya. Ya burası madem boş niye kilitli yaptım? Ben nerelere bakıyorum ya. Birazdan geliyorum reisler. Arkadaşlar mutfağa geldim. Sürekli ben her yeri geçip duruyorum. Yani küçük evde ufaklık var. Onun yüzünden oluyor çünkü. Ben nereye bakacağımı şaşırdım. Ben yolumu bayağı kaybettim. Aman aman kodumun oyunu ya. Orospu oğlu. Lan yok. Parmağımdan korktum ya. Ekranda parmağım yansıdı. Lan yok işte kardeşim. Ben bilerek mi ölsem ne yapsam Slenderman'e? Abi bakmadığım yer kalmadı ya. Bir tane kahverengi kapı vardı. Abi mal, mal gibi baktı. İyice oyalandı. Arkadaşlar sonunda her yeri aradım. Aradığım odayı buldum, şu kahverengi kapıyı. Burası büyük ihtimal şeyin odası. Ayşe sakın kameraya çıkma, tamam. Üstünde kıyafet yok. Böyle deyince de ayıp oldu, özür dilerim. Of. Ayşe sakın çıkma, tamam. Ayıp. Çok ayıp. Ya yok işte ya. Yok ya.
Hello, sister.
Ay bu yanlış.
Bomboş abi, her yer bomboş.
Hayır hayır hayır.
Kapının arkasında da bir şey yok.
Niye elimi koyuyorum içine?
Ya bir şey gözümden mi kaçtı abi benim ya?
Allah belanı versin. Tuh.
Öf. Ya oğlum bakmadığım yer kalmadı.
Girsene.
Ben nereye bakacağım ya?
Ya.
Bilerek mi öleyim, ne yapayım ya? Öf. Ya başka şansım yok. Ben bilerek mi ölüyorsam ne yapsam? Ayşe ne oldu abicim?
Elime kalkan evde de oyun oynuyorlar.
Tamam. Arkadaşlar her yeri taradım taradım bir şey bulamadım. Ben bayağı sinirlendim ya.
Ayaz, Ayaz.
Bekle Ayşe. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha da fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben biraz geri zekalı olduğum için bu serileri bitiremedim. Neyse hoşça kalın.